Dostlar, bugün menüde içli pilav var. Bu arada e, yeni abone olan takipçilerime teşekkür ediyorum. E, eski izleyenlerime sağ olun diyorum. Güzel yorumlar atıyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Yalnız bir durum var. Mesela abonelikten düşme durumu var. Ee, yani sizin çıktığınızı düşünmüyorum kesinlikle. Abonelik düşüyor arkadaşlar. Ben de abone olduğum kişilere baktığımda bakıyorum ki abonelik düşmüş oluyor. Ee, o yüzden ben genelde takipçilerimi takip ediyorum. Sizde de benimle ilgili abonelik düşme durumu oluyorsa arkadaşlar, yani sizden ricam bir aboneliğe bakarsanız sevinirim. Yani düşmesin, emek harcıyoruz. Üzülüyorum düştüğü zaman. Ee, bu arada dediğim gibi yine güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, çok uzattım. Şimdi yemeğe geçeceğiz. Olarak yağla başlıyorum. Tavama atacağım. Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Bir su bardağı e, pirincim vardı. Soğan ve sarımsakları küp küp doğradım. Onları ilave ediyorum. Dolma fıstık ve kuş üzümünü ekliyoruz arkadaşlar. Böyle böyle iki kaş, iki yemek kaş, şey pardon, iki su bardağı kadar dolduracağız. İçinde tuz vardı arkadaşlar. Tuzla da karıştırıp eriteceğim. Yapıp da yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.